İçinde bir soru paylaşmıştım. Onun cevabına bakalım. Burada şekillerimiz var. Bir yılımız var. iki bin yirmi. Burada da şekillerimiz var ve sayılarımız var. Bize burayı soruyor. Burada şifreleme var arkadaşlar. Bu ikiyi ifade ediyor. Bu şeklimiz ikiyi ifade ediyor. Bu dıştaki kırmızı daire sıfırı, içindeki sarı daire, gözükmeyen sarı daire iki. Buradaki küçük kırmızı daire sıfırı ifade ediyor. Burada dört tane şeklimiz varsa bunu bir olarak alıyoruz. Burada üç tane, iki, sıfır, iki, sıfır. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu ikinci satırdan da anlayabiliyoruz. Burada sıfır, iki, sıfır var yine. Burada olduğu gibi. sıfır, iki, sıfır neydi? Bu şeklimizdi. Yine burada da var aynısı. sıfır, iki, sıfır. Bu iki idi. Neden iki olmuş bu? bir, iki tane içinde şekil olduğu için. Bunda da üç var. bir, iki, üç. Bu da üç olmuş. sıfır, iki, sıfır. Burası. Bu da üç. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bu kaçtı? Bu iki idi. Bu neydi? sıfır, iki idi. Buradan ve buradan bunu anlayabiliyoruz. iki, sıfır, iki. Bu neydi? üçtü. iki, sıfır, iki, üç, dördü verir.